Dört yıllık hizmet süremiz burada sona erdi. Bugün itibariyle ayrılışı yapıyorum. Veda konuşmasında da ifade ettiğim gibi burada gerçekten çok özel, çok güzel anılar biriktirdik. Beraberce güzel hizmetlerde bulunduk. Hukukun üstünlüğünü, meydanımızı, adalet bilincimizi hep ön planda tutarak Zor zamanların üstesinden gelmeyi başardık. Her güzel şeyin, her güzel hatıranın bir sonu var. Bugün de bizim buradaki hikayemizin sonu, son günü. Ama fiziki olan bu ayrılığın kalben olduğuna inanmıyorum. İnşallah her zaman görüşeceğiz, her zaman bulacağız. Edirne'yi çok özleyeceğiz. Edirne'deki dostlarımızı her zaman hatırlayacağız ve inşallah fırsat buldukça da gelip sizleri görmek fırsatı nasip olur diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal ediyorum Bizden yana da herkese hakkım helal olsun. Buraya Ailecek gelmek istedik çünkü adliye bizim gerçekten ailemiz gibiydi aile olarak etimize davet etmek istedik tekrar haklarımızı elerledik. Sayın. バスで乗り越えたらいいじゃないですか。<noise> <noise>